Mourinho'dan tekrar sistem değişikliği. Ali Koç ve yönetim için şok hamle. Fenerbahçe'de tekrar sistem değişikliği yaşanabilir. Üçlü sistemle iyi sonuçlar alınsa da teknik direktör Jose Mourinho sürpriz bir şekilde başarılı olan bu sistemden vazgeçti. Kanatlarda etkili olan Kostić ve Oğuz Aydın kulübeye çekildi. Bununla birlikte takımda başka değişiklikler söz konusu oldu. İlk olarak hücumdaki Çeko-Nesri ikilisi bozuldu. Savunma hattında da beklenmedik değişiklikler yapıldı. Kayserispor beraberliği sonrası dizilişte yeni bir arayış gündeme geldi. Gaziantep ile oynanacak maçla birlikte eski sistemin sahada olma ihtimali bulunuyor. Fenerbahçe'de kalan haftalarda puan kaybı yaşandığı takdirde artık şampiyonluk ümitleri neredeyse tamamen bitecek. Bu yüzden teknik heyet eski sistem dönerek çıkış yolu bulabileceğini düşünüyor. Süper Lig'in 33. haftasında Gaziantep ile cumartesi günü deplasmanda karşılaşacak Fenerbahçe hazırlıklarını sürdürdü. Sarı lacivertli futbolcular, teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde gerçekleşen antrenmana salonda kor çalışmaları ile başladı. İdmanın ikinci bölümü için sahaya çıkan futbolcular, ısınma, çabukluk ve pas çalışmaları yaptı. Yaklaşık 1,5 saat süren antrenman çift kale maçlarla tamamladı. Sarı lacivertli takım bugün yapacağı antrenmanla Gaziantep maçının hazırlıklarına devam edecek. Ali Koç ve yönetim için şok hamle. Son olarak Süper Lig'de Kayserispor ile 3-3 berabere kalan Fenerbahçe'de şampiyonluk şansı azalırken yaşananlar sarı lacivertli taraftarlar üzdü. Maçın ardından ise sarı lacivertlilerde kongre üyeleri harekete geçti. Fenerbahçe'de 2 yıl daha görev süresi bulunan yönetimin olağanüstü kongreye gitme düşüncesi bulunmuyor. Ancak şampiyonluğun zora girmesi nedeniyle tepkili olan kongre üyelerinin imza kampanyası başlatarak yönetim üzerinde seçim baskısı oluşturacağı bildirildi. Kayserispor'la sahasında berabere kalarak şampiyonluk şansını zora sokan Fenerbahçe'de kötü gidişat sebebiyle yönetim kuruluna tepki büyük. Sarı lacivertli taraftarlar ve kongre üyeleri bu konuda tepkilerini ifade etse de yönetimin olağanüstü seçime gitme düşüncesi bulunmuyor. Tesisleşme hamlesine başlayan ve Bankalar Birliği borç yapılandırma anlaşmasından çıkacak olan Sarı lacivertlilerde yönetim, bu süreçleri tamamlamak adına 2 yıllık görev süresine devam etmeyi planlanıyor. Ancak bunun aksini düşünen kongre üyelerinin önümüzdeki günlerde olağanüstü kongre için imza kampanyasına başlayacağı belirtildi. Toplanacak imzalarla yönetimin sezon sonu olağanüstü genel kurula gitmesi hedefleniyor. Kulüpte cumartesi günü gerçekleşecek divan kurulu toplantısında tüm gözler Başkan Ali Koç'ta olacak. Başkan Koç'un burada yapacağı toplantı büyük merakla takip edilecek. Futboldaki başarısızlık sebebiyle ciddi eleştiri alan Başkan Koç'un bunlara vereceği cevap camiada merakla bekleniyor. Ali Koç'un yapacağı açıklamalar hem yönetimin hem de olağanüstü kongre isteyen muhalif kongre üyelerinin yol haritasını belirleyecek.